Merhaba, herkese iyi günler. Kombimiz çalışmıyorsa veya suyu eksikse ilk yapmamız gereken, kombilerimizin genelde marka marka değişiyor. Ön kısımda bulunan çoğunda bu şekilde manuel göstergeli su ibresini kontrol ediyoruz. Şu anki kombimizde gördüğümüz gibi suyumuz sıfıra yakın gelmiş. Düşmüş yani. Kombimiz bu şekilde çalışmaz. Yapmamız gereken, kombimizin alt tabanında bulunur. Bu modelimizde kırık su basma vanamız var. Buradan bu vanada elimiz vanayı açacağız. İbremiz yavaş yavaş buradan vanaya bak, vanayı açarak göstergemizi kontrol ediyoruz. Su sesi geliyor. Azar azar açıp su yükseliyor. Bir buçuğa geldiği zaman bir ile ikinin arası musluğu tekrar kapatıyoruz. Alttaki açtığımız vanadan alt tabanında bulunur kombilerde. Siyah ya da mavi olur. Vanamızda Vaillant'ta bu şekilde. Şu şekilde plastiği olur Vaillant'larda. Diğer modellerde yuvarlak küçüktür. Siyah ya da mavi. Su basma vanamızdır. Arada bir kombimizde göstergemizi bazılarını dijital, bazılarını bu şekilde manuel saat olarak gözükür. Bir buçukta olması gerekiyor. Arada bir kontrol etmemiz gerekiyor. Buna baktık, suyumuz tamam ama e, cihazımız ateşleme geçiyor, çakmak çakıyor, alev almıyor. Kombimizin dışında vanamız var. Üzerinde okla K A yazar. K tarafında, yani şu tarafta ise gazımız kapalı. Bu tarafta ise A gözüküyor, açık. Açıktır. Bunu kontrol etmemizde fayda var. Çakmak çakıp ateşlemiyorsa buradaki vana kapalı olabilir veya gaz saatinin oradan vanayı kontrol etmeniz gerekebilir. Herkese iyi günler diliyorum.